<clears throat> yedi Eylül iki bin yirmi iki saat on iki civarları. Rençber Kazo yine Bingöl semalarında yine dağ yürüyüşlerini yaparken yola indim. Hava çok sıcak, otuz bir derece civarında. Almanya'da bu mevsimde on iki on üç civarında seyrediyor. Havalar soğuk, montla gezmek zorundasın. Burada gördüğünüz gibi yine penyeyle geziyoruz. Sanki yazdan kalma bir gün. Çok sıcak. Und ve şimdi dedim gideyim biraz bu yukarıdaki çeşmenin yanında dedim. Belki inşallah kamera kapanmaz. Yukarıda mezarlığın yanında iki tane çeşme var. İki tane çeşme var mezarlığın yanında. İkisi de şu an kesik. Niye kesik olduğunu bilmiyorum. Bir adama sordum. Adam diyor ki yeni sondaj, sondaj yapıyorlar. Şebeke suyuna mı, sondaja mı bağlı bilmiyorum. Artizan suyu mu diyorlar, ne diyorlar ona. Ama ikisi de kesik. Bugün de cuma olduğu için insanların çoğu zaten mezarlara gidiyor. Merhaba ablam. Ablam sular niye eksik? E, kesik.
Sondaj vurmuşlar oraya.
Okey.
Bütün o köylerin suları oraya toplanmış. Herkes ayağa kalkmış, itiraz etmiş.
Okey.
Ama bir işe yaramadı galiba. Yarayım mı, yaramaz mı bilemiyorum.
Allah yardımcıları olsun.
Evet, mezarlığın da hiç suyu kalmadı.
Ya.
İyi bir şey olmadı ama.
İnşallah. Sen de mezarlığa gidiyorsun he?
Evet.
Allah kabul etsin ablam. Eyvallah.
Sağ ol.
Eyvallah. Duyduğunuz gibi zaten arkadaşlar e, teyze de şey gidiyor. İtirazını belirtti. Sondaj yapmışlar. Orada yapılan yeni yapılar var. Bu yapılar herhalde bu yapılar için yeni bir sondaj yapılmış diye düşünüyorum. Suyu da kesmişler demek. Bakalım ne olacak. Halk itiraz etmiş ama itirazları biraz cılız kalmış bana göre. Abla buralı değil sanki. Diksiyonundan belli. Und işte böyle bir yorum yaparken, böyle bir düşünce fikir e, beyan ederken sıcak havada bu videoda iyi olsun dedim. Uzun zamandır zaten çekmiyorum. Hatıralar silsilesine bu videoyu da eklemem lazım. Elim yoruldu. Selfie çubuğu da yok ya. Und adam sırf müşteri alacak ya. Ulan üçkağıtçı. Hani şey çalıyor, <laughs> düdük çalıyor gelmiyor. Oğlum ben araba binseydim zaten yürümezdim. Şimdi böyle bu meşe ağaçların, bodur meşe ağaçlarının içinde böyle gezmek vardı. Belki de akşama doğru tekrar gelirim. Zaten yaklaşık bir ay buralarda takılmaya çalışacağım. Balığa gideceğiz. Bakalım oradaki dua nasıl. Und abime söyleyeyim. Öyle işte. Sessiz, sakin, sadece araba sesleri var. Und ve dediğim gibi Gidiyoruz yani. Bazıları köylerine gidiyor hafta sonu olduğu için. Böyle gördüğünüz gibi. Ben de şimdi buradan eve, ondan sonra bir spor salonuna Uber Body yapacağız. Ve günümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videomuzu kapatırken herkese selamlarımı yolluyorum. Saygılar.